Evet. Herkes gelsin. Aniden yayın açtım çünkü şimdi bu yayından sonra video yükleyeceğim. Evet. Kaç gündür video fikri bulamıyordum. Bir herkes gelsin. Sıfır izleyici, sıfır like'ız daha şu anda. Hadi bir like atın, bir de izleyicimiz gelsin. Sonra konuşacağım zaten. Orada bir yazınca konuşacağım. Bir kişi bile gelse yeter şu anlık. En azından üç dört kişi olalım ki konuşacağımız bir şey olsun yani. Aha, biri geldi. Ee, kim geldi? Bakayım chat'e. Ee, tüm mesajlar gösterilir. Dur bir dakika, ben neden chat'e mesaj yazamıyorum? Neyse abi, chat'e gelen yeter ki yazsın. Chat'e gelen A yazsın bak. Bir kişi izliyor şu an. Yeni video yüklemek için açtım. Size bunu söyleyecektim. Yani yeni video yüklemek için açayım dedim. Ve de açtım arkadaşlar. Açtım da açtım yani. Car Parking Multiplayer iki yükleyeceğim. Güncelleme gelmiş. Kaç gündür oyun videosu bulamıyordum. Aa, iki izleyici oldu. Hangi oyunu yüklesem diye düşünüyordum. O yüzden de video çekemiyordum ama bugün video çekeceğim. Hangi oyunu videosunu çeksem diye düşündüm ve baktım Car Parking Multiplayer ikiye güncelleme gelmiş. O zaman ben de direkt onu çekeyim dedim. Şu anda iki kişiyiz bakın. İkiniz de yorumlara A yazın ki anlayayım kimler izliyor. Bak kimler gelmiş. Hepiniz yorumlara A yazın. Tüm gelenler A yazsın. Tamam. Tamam tamam. Tamam, A yazdılar. Tamam, bir kişi daha izliyor bak. O da A yazsın, sen de A yaz. Bak biri daha izliyor. Ama kim izliyor? Bak iki yazıyor, ben görüyorum iki. Ama sıfır like yazıyor. Beğenin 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 beğenin. Hadi beğenin. Evet arkadaşlar. Hadi üç kişi olalım. Hadi. Hadi üç kişi. Hadi abi üç kişi, üç kişi, üç kişi. üç kişi. Hadi üç kişi olsun arkadaşlar. Hadi üç kişi olalım. Hadi. Hadi üç kişi olmayı bekliyorum. üç kişi, üç kişi, üç kişi. Hadi. üç kişi olmayı bekliyorum. Evet. Bir, belki biriniz gelsin. Belki ikiniz. Yani bilmiyorum ama bak bir kişi daha gelsin. Bak. Üç kişi olsun. Olacak. Bak bir kişi daha. Bak bir kişi daha lazım. Biriniz daha gelin arkadaşlar. Bakın, biriniz daha gelin. Allah.
Bir dakika abi, ben neden bir de chat'e mesaj yazamıyorum arkadaşlar, dur. Bir dakika. Bir. Heh. Tamam dur abi. Heh. Tamam ben chat'e bir de bir şey diyeceğim. Bir üç kişi olalım da. Bir dakika oğlum, yanlışlıkla kamerayı kapattım ya. Durun açıyorum. Heh, tamam açtım. Tamam abi açtım. Bir dakika. Bir dakika oğlum. Dur. Sesimi kapatmayayım. Dur. Dur abi sesimi kapatmayayım. Heh, yanlış az önce bir ne işe yarıyor diye baktım mı? Ses kapatma şeyiymiş abi. Dur yani arkadaşlar. Şu anda ben yayını bitireyim. Yani yeni video yükleyeceğimi söylemek için açtım. Evet. Kendinize iyi bakın. Zaten yeni videoda buluşacağız da. Bir dakika abi dur. Dur abi ışık. Heh, ışık açık dursun dur. Böyle ışık açık ışık kapalı dur. Tamam. Nasıl gözüksün? Bir açık olduğu mu gözüksün? Zaten açık mıydı? Böyle miydi? Kapalı mıydı açık mıydı arkadaşlar? Kapalı mıydı açık mıydı? Sanki böyle.